Bugün Tsunami for Brainrots'a yeni bir güncelleme geldi. Bu güncellemede oyuna yeni zıplayan tsunamiler geldi ve ekstra olarak devasa brainrotlar oyuna eklendi. Bugün bu videoda bu brainrotları almaya çalışacağız. Evet, şu anda oyuna girdiğimde bekle. Aha bak, bir tane oyuna yeni bir tane tsunami gelmiş. Bakın, zıplama tsunamisi diye bir şey gelmiş. Bunun üzerinden zıplamamız gerekiyor. Yani tsunami'den zıplamazsanız ölüyorsunuz. Böyle yeni bir tane tsunami tipi eklenmiş. Bir de galiba bir dakika sonunda şey spawn etmişti. Divine Lucky Block spawn etmişti, onu almaya gideceğim. Ekstra olarak şöyle bir şey daha varmış. Galiba bakın burada mesela zıplamamızı artırabiliyormuş. Bak geldim mesela buraya. Paranızı zıplamanızı birazcık artırabiliyoruz. Kaç oldu mesela? Şu an 21 yaptım bu arada. Maksimum herhalde 21 ya da daha üstte vardır büyük ihtimal. Geldim bakayım, evet şu anda bak çok rahat bir şekilde tsunami'nin üzerinden atlayabiliyorum. Atlaya zıplaya şu anda sona gitmem lazım. Yani bence harbiden güzel olmuş da yani şu an oyuna zıplama geldi, hız geldi falan filan. Oyun harbiden bayağı bir karışık oldu. Bakayım bir dakika, Divine Lucky Block gelmiş. Bu Divine mı? Bu değil. Bir tane Divine Lucky Block galiba sonunda spawn olmuş. Onu almaya gideceğim şu anda. Şöyle bakayım bak, gel bir dakika, burada mı? Yo bir dakika, bu Mythical ya. Divine spawn oldu yazıyordu ama şu anda Divine neyse spawn olmadı. Acaba Divine nerede? Şu an onu bulamadım. Bir de galiba bakın Brainrot Frenzy diye bir şey eklenmiş. Brainrot Frenzy olduğu zaman mesela Divine'ların vesaire spawn olma ihtimalleri gerçekten çok fazla artıyormuş. Zaten Celestial'ler zaten hızlı spawn oluyor bu Brainrot Frenzy eventi olduğunda ama Brainrot Frenzy eventi olduğu zaman benim anladığım kadarıyla sonunda Divine'ler çıkabiliyormuş. Her 15 dakikada galiba Brainrot Frenzy eventi olacakmış. Bu Celestial'in biraz daha böyle OP haliymiş. Yani daha iyi şeyler vesaire spawn edecek. Bakayım şu an Lucky Block'ta ne var burada? Ya bir tane Divine Lucky Block spawn oldu da yani nerede o spawn olduğunu bulamadım şu anda. Aha bir dakika bak şu anda galiba yapacağım bir dakika ne oluyor şu anda? Celestial Lucky Block geldi. Bu arada bak bu Celestial Lucky Block'ları almamız lazım. Eğer mesela Lucky Block yağmur olursa bunları kullanarak Infinite Lucky Block elde etme şansınız var. Yani bence bak bu zıplama sistemi güzel olmuş da hani biraz böyle gıcık olmuş ya. Yani oyunda hem hız vardı hem o vardı. Yani şu anda oyun gerçekten inanılmaz karışık oldu. Bence bir süre tsunami eklemeyi biraz bırakmaları lazım ya. Hani çok fazla tsunami olmaya başladı oyunda. Şöyle bak sona geldim. Aha da bak burada bir tane Celestial Lucky Block var. Bir dakika ne diyor? Aha 50 saniye galiba Brainrot Frenzy olacakmış. Hızlı bir şekilde buradan Celestial'ım. Hatta bak büyük galiba. He, büyük Lucky Block geldi bak. Büyük gelmesi daha da iyi oldu. Eğer mesela Lucky Block yağmur olduğunda ben buna mesela denk getirirsem yıldırımı buradan belki Infinity büyük Brainrot bile elde edebilirim. Harbiden inanılmaz iyi. Aa bak burada şey gelmiş artık. Mesela Brainrot'u elimizde aldığımızda da yok oluyor. Bak mesela artık 65 saniye saymaya devam ediyor. Bu da herhalde yeni eklenmiş çünkü eskiden böyle bir şey yoktu. Hemen şöyle bak buradan Celestial Lucky Block aldım. Bak büyük mü bakayım? Yo bir dakika ama büyük değil bu. Niye böyle büyük gözüküyor? Yani şu an 1.5x yazmıyor. Anlamadım. Tam olarak çözemedim ama herhalde büyük değil. Şu an bak bir de bak anlamadığım bir şekilde haritanın en tepesinde şöyle garip garip yerlerde devasa brainrotlar çıkıyor. Yani ben de anlamadım da hani niye burada böyle garip devasa brainrotlar spawn oluyor onu da tam olarak çözemedim. Bak mesela Tarpadifero spawn oldu. Hani bu neyle alakalı olayını ben anlamadım yani. Şu anda tam olarak çözemedim. Bak mesela bak bu sefer de haritanın bak sonunda mesela bak 20 saniye kaldı. Bu sefer de haritanın sonunda spawn oldu. Böyle garip bir tane özelliği var. Bakın biraz bekleyeceğim ya. Bakalım şurada biraz pusacağım, özelliklerini öğrenmek istiyorum. Hemen bak şurada geldi. Bir dakika ne bu? Celestial mi? Bir dakika ne yazıyor? Burada evet Colossal Sivinde Bombardino. Bir şey değil mi? Galiba oyuna o verdiği paraya bak. Şu anda 10 SX falan veriyor galiba. Evet. 220 seviye. Abi bir dakika o zaman seviye limiti mi de limitte mi arttı ya? Bir dakika. Bir bakmak istiyorum. Bakayım seviye limiti artmış mı? Yo artmamış da. Niye orada 220 seviye bir not var?
Ne diyor bak abi, bir dakika, galiba Divine şanslarını da arttırmış. Yani şu anda Brainrot Frenzy eventini yaptı. Brainrot Frenzy eventi olduğu zaman Divine şansları da artıyor. Ve bakın mesela normalde şurada Epic falan filan geliyor ya, bakın mesela Lucky Block gelme ihtimali çok artıyor falan filan. Hani şu anda her şeyin şansı neredeyse bayağı bir artıyor diyebilirim. Bak mesela bak burada şey diyor işte Brainrot'ların hepsinin seviyesi artıyormuş. İşte Divine'lar vesaire gelmeye başlıyor. Harbiden hem şansları hem nadirliği hem de üstüne seviyeleri etkiliyor. Gerçekten çok şanslı oluyorsunuz bu olduğunda. Bir de bak ne diyor? Aa bak şey yapıyormuş galiba. Mesela şu an maksimum seviye 200 level ya. Galiba o seviyenin üzerinde Brainrot'lar spawn edebiliyormuş. Yani mesela 220 seviye Brainrot'lar bile spawn edebiliyormuş bu eventte. Öyle özel bir özelliği varmış. Yani aslında oyunun maksimum seviyesi bu değil. Bir dakika, ne oldu şu anda? Lucky Block sanatı, bekle. Onu almaya gitmem gerekiyor. Yani baksana mesela şu anda her yer Lucky Block kaynıyor bak bu arada. Oğlum uçurdu beni ya. Her yer Lucky Block kaynıyor. Bir sürü bir sürü şeyler spawn ediyor. Harbiden inanılmaz iyi bir event eklemiş ve bu her 15 dakikada bir olacak. Yani her 15 dakikada bir böyle şanslar artacak. Ve tahminimce kaç dakika sürüyor? 1 dakika sürüyor galiba. Bakayım şu an ne kadar kaldı? Bir 4-5 dakika sürüyor tahminimce. Şu anda bak mesela bak Frenzy eventi bitti. Frenzy eventi bittiği zaman bak sonunda mesela yazıyor. Frenzy eventi 2,5 dakika içinde başlayacak. Frenzy eventi başladığı zaman işte her yerdeki şanslar falan filan Lucky Block'lar daha fazla çıkmaya başlıyor anlattığım kadarıyla. Hemen şöyle bak şu anda arcade eventi başladı. Hızlı bir şekilde birkaç tane biletim vardı. Bunları da harcayacağım. Bakalım buradan token falan filan bir sürü elde. Bakın bu Lucky Block'lar burada niye devasa ya? Hani şu anda bulduğum bütün Lucky Block'lar niyeyse böyle kocaman da üzerinde büyük yazmıyor. Onu tam olarak çözemedim. Ama görünüşleri mesela devasa. Şöyle bak bu makine geliyoruz. Burada hemen 3 tane biletimizi harcadık. Bak mesela bana buradan 2 token verdi. Aa bir şey diyeyim mi? Bunu en son arttırmıştı ya. 8-9 falan veriyordu. Bana şu an 2 token verdi. Allah Allah. Yani acaba şansa bağlı herhalde. Bir dakika ne oluyor şu an? Aa mesela bak şey yaptı. Şu an Tsunami'yi durdurdu ve Brainrot Frenzy event yaptı. Mesela şu anda Brainrot'lar çok daha fazla gelmesi gerekiyor. Galiba event her 15 dakikada bir oluyor ve 2 dakika sürüyormuş. 2 dakika boyunca çok OP Brainrot'lar spawn olma ihtimali var tabii ki de. Hatta benim bildiğim direkt Divine bile spawn olabiliyor. Bakayım şu an mesela, aa bir dakika sonunda bir şey var bu arada. Bakayım, aa şuna bak. Bayağı iyi şeyler spawn olmuş. Bak mesela şey var orada. Tung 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 Sahur neydi bu? Aa kayboldu bu arada. Tung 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 Sahur vardı ya. Mesela bak şu indekste gözüküyordu Celestial. Normalde mesela ben bunu oyunda bile görmemiştim. Yani indeksi kalmıştım sadece. O Brainrot mesela bak burada spawn oldu bak. En değerli Celestial'lerden biri mesela burada spawn oldu. Aha bir dakika ne oldu bir dakika. Aa 20 saniyelik bu arada Divine spawn etti bak şu anda. Bir tane Emerald Divine spawn etti. Şuna bak. Direkt Divine spawn etti, bir de üstüne bak Lucky yağmur yaptı. Bekle koş. Koş. Hemen Lucky Block yağmuru varken bunu götürmem lazım. Oğlum benim Brainrot'um nereye gitti? Bir dakika. Divine'ım kayboldu. Oğlum nereye gitti? Ben anlamadım. Divine'ım yok oldu bu arada. Yani neyse çok da önemli değil ya. Bekle ben şu anda bu neydi? Yağmurun altına gideceğim. Az önce Divine spawn etti. Galiba 20 saniyede götürmezsen direkt yok oluyor. Hani orada olması da önemsiz. Direkt 20 saniye götürmezsen yok oluyormuş. Öyle bir özelliği varmış. Bakayım ben şu yağmurun altına gideceğim de kardeşim gidemiyorum ya. Şu tamer'i bir kapat Allah için ya. Geldim mesela nerede? Epic'te bekle. Koş. Epic'e gitmemiz lazım şu anda. Epic'e gideceğiz ve bakın burada bekleyeceğiz. Bakayım şu an kaç seviye oldu mesela. Oğlum ben gelene kadar bitiyor ki yağmur ya. Yağmur bitti ben gidene kadar. Şu an bak hem Celestial'imi kaybettim hem işte seviye atlatamadım. Harbiden bayağı bir üzücü oldu benim için. Şu anda bak Sto 50 tane Strawberry Elephant getirdi. 50 tane money efekti Strawberry Elephant getirdi ve şu anda değeri de 950 token. Tabii ki de şu anda tokenim olmadığı için alamıyorum ama bir şey diyeyim mi? Harbiden token kasarak şu anda çok iyi bir notlar elde edebiliyorsunuz. Yani mesela başta şeydi biraz pay to win'di de şu an galiba token kasmak birazcık daha kolay. Hatta bir dakika benim bir tane şey vardı.
Arcade Lucky Block vardı. Yanlışlıkla almıştım videodan önce. Hemen hızlıca bunu da açayım. Bedava da Lucky Block açmış oluruz. Geldim bakayım. Buradan ne geliyor? Hadi bir Divine gelir mi? Buradan yine Diamantso geldi. Bir dakika, ne diyor? Oha, 10 tane arcade ticket verdi mesela. Bak, bu arcade ticket'ları kullanıp bir sürü bir sürü token kasabiliyorsunuz. En sevdiğim yanı da bu. Yani mesela her event genelde böyle 20-30 tane spawn diyorlar. Yani onları açsanız bedava 100 token. Gerçekten inanılmaz iyi. Hani şu anda bu ticket'ları kasarak Divine'de elde edebiliyorsunuz. Şu anda bir tane daha Lucky Block yağmuru geldi. Bakayım, şu anda bir Lucky Block yağmurunun altına geldim. Ne oluyor şu anda? Aha, bak mesela yıldırım çarptı. Şu anda seviyesi arttı. Bakayım nadirliği artar mı? Bak şu an mesela Celestial kalmaya devam ediyor. Oğlum ölüyorum, bekle, köşede sıkıştım, bekle. Hemen oraya gitmem lazım. Bak şu anda her çarptığında seviyesi artıyor da. Nadirlik bir dakika, Epic'te Epic'e geldim mesela yine. Bakayım şu an mesela beklemeye devam ediyorum. Yine 118 seviye oldu. Geldim, şu an bitti mi? Aa, çok çabuk bitiyor burada bu Lucky Block Storm ya. Yani 10 saniye falan sürüyor. Oradan eğer şanslıysanız hani oradan yağmur düşüyor. Oradan Infinity geliyor. Gerçekten inanılmaz zor Infinity'yi almak. Yani bak şu anda benim anlamadığım şey niyeyse havada kocaman devasa brainrotlar spawn oluyor. Yani bunları almamız mı gerekiyor? Hani bunları nasıl alacağız tam olarak onu çözemedim şu anda. Bak mesela geliyorum buraya ama hani buradan çıkılmıyor. Bak uçan alanım da var ama buradan çıkılmıyor. Öyle bir sıkıntı var. Bakayım bak buraya mesela çıksam, oradan zıplasam falan filan, hani bir şeyler yapsam o da olmuyor ki. Bak mesela geldim bak buraya, buradan zıplamam imkansız yani. Hani uçmam gerekiyor, o da imkansız. Şu anda bak yeniden Brainrot Frenzy eventi olmaya devam ediyor. Hızlı bir şekilde sonunda bir tane Celestial Lucky Block spawn oldu. Onu almaya devam edeceğim çünkü bakın onlardan iyi bir şeyler gelebiliyor. Yani dediğim gibi bakın bunları evrimleştirebiliyorsunuz. Belki Infinity Lucky Block yaparız bu videoda. Şu anda oyunun yapımcısı yarışmayı sever misiniz dedi ve bir tane oylama başlattı. Herhalde galiba bir tane yeni yarış eventi falan filan öyle bir şey eklenmiş. Yani çünkü baktığında niye oylama sorsun ki? Herhalde anladığım kadarıyla oyuna yeni bir yarışma, işte koşu yarışı vesaire eklendi. Bakın yakın ne diyor? Aha bak diyor ki mesela koşu yarışının güzel ödülleri falan filan var. Galiba oyuna yeni koşma eventi eklenmiş. Şu anda bak yeniden Brainrot Frenzy eventini yaptı ve bak sonunda mesela şey var. Neydi bu? Los Orcalitos var da kardeşim kayboldu galiba. Oğlum o kadar hızlı tsunami geliyor ki şu anda o Brainrot'ta kaybettim. Bak mesela indeksteki genelde mesela böyle çok nadir çıkan Celestial'ler var diye. Mesela bak Los Orcalitos oyunun en iyi Celestial'lerden biri. Artık bu Brainrot'lar herhalde biraz daha sık çıkmaya başladı. Şu anda bak galiba yarış için bir tane hedef koyacakmış ama biz nasıl yarışacağız ki? Yani diğer insanlarla mı yarışacağız yoksa serverımızdaki insanlarla mı yarışacağız? Onu tam olarak çözemedim de bence bir şey mi harbiden mantıklı bu arada. Mesela public serverda insanlarla yarışmak bayağı mantıklı. Divine bu arada. Bak şu anda kimse Celestial'i seçmez. Ben ödül olarak Divine istiyorum kardeşim. Divine altı kesmez beni. Yarış galiba şu şekilde olacakmış. Herkesi başa spamlayacaklarmış ve ondan sonra sona bir tane Divine spawn edeceklermiş. Yani en hızlı olan sondaki Divine'i kapacak. Zaten ben VIP serverda olduğum için sadece Divine'i ben alacağım. Yani şu anda aslında public serverlarda gerçekten bir yarış olacak. Yani bence aslında mesela şey olabilir. İşte mesela birinci, ikinci, üçüncü ödül şeklinde bir tane yarış modu getirseler harbiden mantıklı olabilir ve bence gayet eğlenceli olur. Ve public serverlara bayağı bir kişi ödül alabilir bence. Şu anda bak galiba gelen tsunami'leri de birazcık arttırdı. Bakalım ne yapacağız, şu anda göreceğiz. Hatta bir dakika bak şu anda garip bir şey oluyor. Bak mesela tsunami'ler normalde Düz düz gidiyor ya. Şu an bir küçülüyor bir büyüyor. Böyle garip bir tane özellik ekledim. Mesela ilk önce küçülüyor, sonra büyüyor. Yani aslında Tsunami'nin üzerinden atlama fırsatımız da var. Böyle garip bir şey vesaire eklemiş herhalde. Böyle Tsunami'nin farklı modu var. Mesela bak geldim burada atlayamadım da. Yani işte siz atlıyorsunuz. Siz anladınız onu. Hemen şöyle bak. Şu an Tsunami bizi base'e spawnladı. Bakalım sona doğru gitmeye çalışacağım. Belki ne diyor? Aha. Bak bu galiba şeymiş. Alıştırmaymış. Şu anda alıştırma bitmiş ve galiba birazdan Divine'da spawn edecek. Belki hızlı olmam lazım bu arada. Ne diyor? Evet. Yeniden olacakmış ve Divine sonunda spawn olacakmış. Şu an bakın bekliyoruz. Aha da bak şu an bak bol şans diyor. Bekle, bekliyorum şu an. Bakayım biraz koşsam ileriden acaba sayılır mı? Oğlum beni başa attı. Ben öldüm. Nasıl öldüm bilmiyorum da bekle. Spawn ettim şu anda. Koşuyorum. Oğlum nasıl vuruyor bana? Ben Tsunami'nin üzerine atlıyorum, o bana vuruyor. Bekle geldim. Zıpladım. Zıpladım. Bunu geçtim. Bunu geçtim. Bunu geçtim. Bakayım şu an ne oluyor? Hala Divine gelmedi bu arada. Bak geçtim geçtim geçtim. Divine acaba sonda mı ya? Ama gelmedi ki daha. Oğlum ben nasıl öldüm ya? Üzerinden zıplama rağmen öldüm. Bekle geldim buraya. Geldim. Geçtim burayı. Tık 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 buraları geçiyorum şu anda da yani. Aa bak direkt yarış şekli bu arada da. Ben yanlışlıkla ölüyorum ki. Yani boşa yani mesela şey olması lazım bence. Boşluklara düşünce ölmememiz lazım da o biraz sıkıntı. Bakayım şu an ne oluyor? Celestial'deki bak falan filan geliyor. Aha bir dakika yapıyor galiba. Şu an galiba Divine'ı spawn etmedi. Çünkü baktığımda Divine Messenger falan gelmedi. Şöyle bakayım bir dakika ne diyor? Oğlum beni yine base'e spawnladı. Bu yarışma ne zaman başlayacak ya? Yarışma hala başlamadı. Herhalde ayarlamaya çalışıyor. Şu anda bak galiba niyeyse burada yarışma yapmadı. Bakayım ne ekledi? Şu anda bir sürü bir sürü şey ekledi işte. Bu makineye coins alabileceğimiz bir şeyler falan ekledi de kardeşim bizim yarışma ne oldu ya? Yarışma herhalde iptal oldu. Bir dakika ne diyor? Evet. Galiba bir sıkıntı varmış. O yüzden onu düzeltmişler falan filan. Şu anda herhalde yarışmayı hala yapmadı. Şu an bir dakika ne oluyor bir dakika? Oğlum ticket yağmuru oluyor bak. Şu anda bir sürü bir sürü ticket spawn etti. Yani kardeş bizim yarışmayı herhalde unuttu. Neyse yarışma bitti büyük ihtimal. Geldim bak buradan şu anda 20 tane ticket spawn etti. Bunları toplamam lazım çünkü 20 ticket harbiden bayağı iyi coins kastırır sizlere. Hemen bunları toplamaya çalışalım. Yani şu ana bak tek eventten neredeyse toplamda 25 tane ticket elde ettim. Gerçekten inanılmaz iyi. Hızlı bir şekilde bunları açmaya gideceğim şimdi. Hemen şöyle bak geldim. 25 tane tokenim var şu anda. Hızlı bir şekilde bunları açacağım. Bak ne geldi mesela buradan 6 tane token geldi. Gamer Lucky Block geldi. 6 tane token geldi. Buradan ne geldi? 4 tane trade token. 4 trade token. Bir tane daha açtım. Yine Lucky Block geldi. Arcade geldi. Gamer geldi. Bir tane daha açtım. Buradan ne geliyor? Yine trade token verdi. Toplamda galiba bir 20 tane falan trade token kastım. Bence gayet iyi. Hatta bakın bir sürü Lucky Block de verdi. Hızlı bir şekilde bunları da açalım. Belki güzel bir şey gelir. Hemen bunları açalım. Şimdi bir tane de arcade verdi. Bak mesela markette satılan Robux'unu verdi. Gayet iyi bence. Ben bunu da açtım. Bakayım ne geliyor buradan. Şu an Aura Farm'a geldi. Aha bak ne geldi mesela Cappuccino Polizia geldi. Bu benim bildiğim iyi bu arada. Bakayım şöyle bir Celestial'lerde nasıl? Yani en azından indeks oldu. Bakayım aa en iyi bu arada ikinci Celestial'i çıkarmışız. Harbiden inanılmaz iyi oldu. Şu anda geri sayım yapmaya başladık. Galiba birazdan ahanda yarışımız başlıyor. Bakayım şu an ne oluyor? Bizi en başa yolladı. Yarışın geliyor bak. Aha Divine spawn edecek bu arada. Geliyor mu? Ne oldu şu anda? Bir dakika Celestial'deki bak falan spawn oldu. Kardeşim Divine nerede? Divine bekle. Şu an sona doğru gitmem lazım da oğlum bir sürü tsunami geliyor. Bu ne? Beni yine bak başa attı. Bir dakika dur. Hızlı spawn et kardeşim. Hızlı spawn et. Çabuk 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 çabuk. Ne diyor bir dakika? Abi bir dakika ne diyor?
Timer'a mı gidecekmişiz? Galiba gökyüzündeki timer'a mı gidin? Nasıl gideceğiz ki oraya? Ben onu anlamadım bu arada. Şu an bak diyor ki bak gökyüzündeki zamanlayıcıya gidin diyor da ben oraya gidemem ki kardeşim. Nasıl gideyim oraya? Şu an bir dakika bak ben yeni fark ettim. Bir tane Divine spawn olmuş. Bekle. Dur. Divine gitme. 3 tanesi kaldı. Oğlum ne oluyor? Divine'la uçtum ya. Divine'ı galiba spawn etmiş. Ben yeni fark ettim de kardeşim ben Divine'ı aldığımda haritanın dışına uçtum. Hani böyle bug olmaz ya. Kardeşim benim Divine'ımı geri verin. Benim Divine'ım nerede ya? Adam beni uçurdu bildiğin bak gördünüz zaten. Divine'ın bir anda uçtu. Yani garip bir şey oldu şu anda. Şu anda bak bizlere yeniden bir tane oylama sunuluyor. Sizce Lucky Block fırtınası mı yapalım yoksa asit yağmuru mu? Tabii ki de ben burada Lucky Block'u seçeceğim. Çünkü bakın burada bir tane bende şey vardı. Celestial Lucky Block vardı. Belki onu çeviririz. Bildiğiniz üzere bakın bu Lucky Block yağmurunda belirli bir şansla Infinite olma şansı var. Bakalım yeniden deneyeceğim de denge bakın. Infinite olması gerçekten çok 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 zor. Şu anda bak aha da Lucky Block yağmuru başladı bak. Buraya gidiyorum şu anda. Altına geldim mesela bak yıldırım çarpacak. Bakayım yıldırım çarpıyor mu şu anda? Bekliyorum ama aha bak mesela bak şu anda çarptı. Şu anda mesela bazen seviyesi artıyor. Acaba maksimum seviye falan mı kullanmak lazım? Bak mesela şu anda sadece seviyesi artıyor. Normalde mesela nadirliğin falan değişmesi lazım ama bak şu an mesela sadece seviyesi arttı. Şöyle bir sonraki fırtınanın altına gittim bak. Burada bekliyorum şu anda. Bakayım ne oldu? Oğlum direkt yok oldu. Bu ne? 5 saniye mi sürdü cidden? Bir şey diyeyim mi? Infinite Lucky Block almak çok zor bu arada. Harbiden Infinite Lucky Block almak imkansız neredeyse. Şu an bak burada bir tane Celestial Lucky Block spawn olmuş. Hızlı bir şekilde bunu alayım da kardeşim bu ne ya? Hani bunu yapmak çok zor. Hani imkansız. Size bu arada hiç Infinite çıkardınız mı? Onu da yorumları bekliyorum. Ben şu ana kadar hani asla göremedim bile. Sadece bakın buradaki Metal Teknet'teyi satın almıştım. Bir tek o var burada. Şu anda bak galiba 60 saniyelik bir tane daha yağmur yaptı. Bakalım yeniden altına geçtik. Şu an bakayım mesela Lucky Block yani bekle bekle 170 seviye olacak. Hatta 200 seviye olacak. Şu anda beklemeye devam edeceğim. Böyle bakayım 20 saniye kaldı. Belki seviye atlar. Bak mesela şu anda 150 seviye kadar geldi ama hani nadirlik falan artmıyor. Bakayım bir daha epey geldi. Şöyle biraz daha beklemeye devam edelim. 150 oldu bak. Mesela her seferinde bir seviye atlıyor. Kardeşim bir seviye ne? Bir dakika mesela şu an 153 oldu. Bazen nadirlik değişiyor. Bazen seviye artıyor. Bakayım güzel bir şey geldi mi? Tabii de güzel bir şey gelmedi. Hani harbiden çok şanslı olmanız gerekiyor herhalde. Ya da acaba şey mi? Mesela bak Divine Lucky Block'un seviyesini maxlayınca falan filan mı denk geliyor? Çünkü baktığında hani seviye max olunca niye upgrade edecek ki? Mutasyonu falan değiştiriyordur herhalde. Belki de Divine kullanmak çok daha mantıklıdır. Ben de şu an Divine olmadığı için mecbur Celestial kullanıyorum. Hemen şöyle bak bir tane daha yağmur başladı. Hızlı bir şekilde o yağmura gideceğim. Buradan belki yani denk gelirim bilmiyorum. Belki aha asit yağmuru yaptı bak bu sefer galiba. Bu asit yağmuru bakayım. Aa, yok oldu bir dakika. Şu an bir tane asit yağmuru yaptı da. Aha bak burada mesela asit yağmuru var. Acaba bir şey deneyeceğim bu arada bekle. Ben de Metateknet'te var diye bak. Onu mesela şu an mutasyonu değiştirmeyi deneyeceğim. Bakalım ne kadar değişecek. Geldim bakayım öldüm ki değiştiremedim bile. Bekle. Hemen altına girmem lazım. Geldim bak buradaki yağmurun altına. Bakayım şu an mutasyon değişecek mi Diamond'da mesela. Bakayım şu an değişmiyor bu arada. Hala olduğu gibi kalmaya devam ediyor. Aha bir dakika ne oldu? Oğlum altın oldu. Gücü bu arada 3'te 1'ine düştü. Oğlum bu ne? Bir dakika. Çabuk bunu geri çevir. Çabuk bunu Diamond'a geri çevir. Oğlum altın oldu. Hayır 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 hayır. Dur dur dur. Brainrot'un gücü neredeyse 3'te 1'ine düştü. Olmaz olamaz. Olamaz böyle bir şey olamaz. Dur dur Tsunami gidin. Oğlum gitti bu arada. Ya bütün Brainrot'umun gücü gitti ya. Şaka gibi ya. 9 milyondan 3 milyona düştü Brainrot'um. Bakayım değişti mi? Hep son saniye değiştim. Abi şaka gibi.
Şuna bak, Brainrot'um altında kaldı. Eskiden mesela şey oluyordu böyle. Her saniye falan değişiyordu. Galiba bunu değiştirmişler. Artık 10 saniyede bir değişiyor. Yani iyi yandan bakalım, şu anda Brainrot'umuz biraz daha farklı gözüküyor. Bak mesela böyle biraz daha kırmızı vesaire oldu. Demek ki her mutasyonu böyle farklı farklı gözüküyor. Harbiden inanılmaz havalı bu Brainrot. Şu anda yeniden bir tane daha oylama başlattı. Bu oylamada şu anda yeniden Divine yarışı mı yapalım yoksa Divine Lucky Block mu spawn edelim diyor. Bence kesinlikle Divine Lucky Block daha mantıklı. Hatta Divine Lucky Block'u Infinity Lucky Block'a çevirme ihtimalimiz de var. Ama ben büyük ihtimalle uğraşmam. Direkt açarım o Lucky Block'u. Şu anda bak galiba oylamayı Divine Lucky Block kazandı. Bu yüzden herkesi base'e falan spamlayacakmış ve bir tane Divine Lucky Block spawn edecekmiş. Yani umarım alabilirim bak, kaybolmasını istemiyorum. Bakayım ne diyor. Evet, biraz vakit vereceğim falan filan diyor. Sonra galiba herkes base'e spamlayacak ki adaletli olsun. Ardından gidip Divine Lucky Block spawn edecek. Bakalım Divine Lucky Block'tan da belki güzel bir şey çıkarırız. Şu anda bak yeniden bir tane daha 10 tane arcade ticket spawn ettiler. Hızlı bir şekilde bunları toplamaya devam edeceğim. Bir dakika ne oluyor? Oha bir dakika, bir tane daha spawn etti bu arada. Şu an bir sürü bir sürü ticket spawn ediyor. Bir de galiba birazdan neydi bu? Divine Lucky Block'da spawn eder. Hemen ben bu ticketları toplayayım çünkü bak bunların işe yarıyor. Oha bir dakika, geri sayım yapıyor. 5, 4, 3. Bizi galiba başa spamlayacak tekrar. 2, 1 ve şu anda başa spamlaması gerekiyor. 1 dedi ve aha bir dakika ne olacak şu anda? Son kez söylüyorum diyor. Kardeşim hadi biraz hızlı ol, bekle, ne oldu şu anda, hazır olun falan filan diyor. Bakayım spamlayacak mı? Aha bir dakika ne diyor? Aha Divine Lucky Block spamladı bu arada, bekle. Koş. Şu anda Divine Lucky Block spawn oldu, bekle. Koşmam lazım. Bir dakika oğlum baş attı. Ya niye baş attı? Ben ilerideyim, bekle. Şu anda hızlıca gitmem lazım. Koş koş koş, hemen hızlıca gidelim. O Divine Lucky Block'a bak kaçırmam lazım. Koşup oraya gitmem lazım onu. Geldim bak şu an bir dakika tsunamiler var önünde. Geldim buraya da geçtim. Buradan VIP bölgesine girdik mi? Hop burası güvende. Oğlum ben nasıl söylüyorum, kafamı çarptım ya. Ya vallahi kafayı yiyeceğim bak. Divine Lucky Block kaçıramam kardeşim. Hani bak normal düz spawn etti bak. Hani yarış bile yapmadı bak. Hadi hızlı olmam lazım bak. Onu almam gerekiyor şu anda. Hemen şöyle bak şu anda sona kadar geldim. Bakayım şu an önümde tsunami var mı? Önümde tsunami yok. Öldüm mü? Oha ölmedim, bir dakika. Koş ama bir dakika oğlum hep tsunami geliyor ki ya. Bir dakika tsunami gitti mi? Dur Divine almam lazım. Kaç saniye? Aa bak süresi yok bu arada. Koştum. Dur dur dur. Divine Lucky hızlıca götürmem gerekiyor. Bekle saklanalım burada bak. Şu an acelemiz yok zaten. Acele işe şeytan karışır derler. O yüzden sakin sakin bak. Sakin sakin götürsek hiçbir sıkıntı olmaz. Bakayım. Sakin sakin götürsek hiçbir sıkıntı olmaz. Bakayım şu an arkamdan zıplama yeri geliyor. Tamam ya aldık. Şu an bedava Divine Lucky Block'umuzu da almış olduk. Gerçekten iyi oldu. Bu event galiba iki tane Divine Lucky Block bedava spawn etti. Şu anda bir tane daha Lucky Block yağmuru yaptı. Bir dakika nerede? Aha bak Rare'de bir tane daha Lucky Block yağmuru var. Bakalım Divine Lucky Block var bak bu sefer. Mesela gelme ihtimali hala daha yüksek. Bakayım şu an denk geliyor mu? Oha mesela ne oldu? Şu an bak mesela bak denk geldi. Kaç seviye oldu? 96 seviye oldu da. Yani Infinity herhalde olmayacak. 10 saniye kaldı. Bakayım ama tsunami geliyor ki ya. Bekle hemen şurada bir saklanalım. Ardından devam edebiliriz. Bakayım bir yıldırım falan çarpsın. Çarptı mı? Hala çarpmadı. Evet şu anda Lucky Block yağmuru Legendary'e gitti ve oraya da yetişemeyeceğiz zaten. Yani dediğim gibi herhalde maksimum seviye olduğu zaman gelme ihtimali daha mı yüksek? Öyle bir şey. Yani benim sizlere önerim buradaki Divine Lucky Block'larınızı saklayın. Böyle maksimum seviye yapmaya çalışın. Bence açmanıza asla gerek yok çünkü oyunda şu anda Divine'lar o kadar değerli değil. Yani böyle en iyi Divine'ları çıkarmanız gerekiyor. İşte mesela bak burada Frizetti, Cobretti falan filan. En iyi Divine'ları çıkarmanız gerekiyor. Eğer en iyi Divine'ları çıkarmazsanız çok da iyi trade token alamazsınız. Bence sizlere önerim Infinity Lucky Block yapmaya çalışın. Şu anda bak oyun yapısı şöyle bir tane ipucu verdi. Yeni gelecek mutasyonu tahmin etmemizi istedi ve biri çikolata dedi. Adam çikolata dedikten sonra çikolata kısmen doğru dedi. Kısmen doğru dediği de büyük ihtimal bir sonraki mutasyon, oyuna eklenecek mutasyon şeker mutasyonu olacak. Hem sizlere yeni güncelleme hakkında bilgiler verdim hem de yeni güncellemeyi sizlerle birlikte inceledik. Bir de üstüne admin event'e katılıp güzel şeyler elde ettik. O zaman arkadaşlar buradan bu kadar olsun.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like abone olmayı unutmayın. Düşüncenizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.